Ey oğul! Bir kimseyle bozuşursan dilini tut ve makbul olan sözü söyle. Önce düşün, sonra söze giriş. Herkesin değerini ve layık olduğu hürmeti muhafaza eyle. Evet. Ey oğul, bir kimseyle bozuşursan dilini tut ve makbul olan sözü söyle. Şimdi kıymetli kardeşlerim, insanız, sinirliyiz, asabiyiz. Her insanda vardır bu. Vardır. Bak, her insanda var. Nasıl, ne demek her insanda var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile sinirlenirdi ama niye? Allah rızası için. Bak, Allah için. Dünyalık için kesinlikle sinirlenmezdi. Ne demek istiyorum? Herkeste bir sinir olur. Herkeste bu, yani normal avam insanlarda olur. Peygamberler hariç olan insanlarda olur. Bir böyle bir sinirlenme, bir tartışma, o fıtrat var bizde. Her insan birisiyle bozuşabilir. Ters düşebilir. Kavga edecek duruma gelebilir. Bunlar her gün yaşanan meseleler. Her gün telefon geliyor, onunla aram bozuldu, şununla aram bozuldu, onunla kavga ettim, annem babamla kavga etti, her neyse. Mesele meseleye açıyor. Bir kimseyle bozuşursan dilini tut ve makbul olan sözü söyle. Dilini tut ne demek biliyor musun kardeşim? Hani dil yarası kapanmaz diye bir söz var ya, gerçekten öyle yani. Sen adama bıçak darbesi vurursun. Yani vurursun derken vurmayın kimseyi, bıçaklamayın da anlayacağınız dille konuşuyorum yani. O yara kapanır bir şekilde. Ama dil yarası kapanmaz kardeşim. Kapanmaz. 40 sene sonra, 50 sene sonra o senin aklına gelir. Şeytan seni dürter. Ulan bu var ya, siz bununla barıştınız ama ulan bu sana 50 sene önce ulan var ya sana ne sövmüştü be. Sana ne hakaret etmişti be. Bak şeytan alttan verir odunu. Ver odunu, ver coşkuyu. O da hakikaten ha ulan var ya bu da bana. Sus kardeşim. Konuyu kapat. Çünkü sen bir kimseyle bozuşursan, dilini tutmazsan işte o anda sinirinle öfke anında ağzından ne çıktığını bilmezsen o öfke anında ağzından çıkan kelime 5 sene sonra, 10 sene sonra, 20 sene sonra karşına çıkar. Özellikle karı kocalar arasında yaşanan mevzularda Allah selamet versin. Kadın milletine zaten ağzına laf verdi mi tamam bittin. 40 sene sonra o laf senin önünü açar, seni yerin dibine sokar. Genelleme yapmıyoruz yine hanım ablalar. Genelleme yapmıyoruz. Erkeklerde de var bu. Erkeklerde de var. Sen işte böyle böyle demiştin bana hanım. Ben unutmadım onları. Yazdım onu bir kenara. Bu da ona diyor. Bey bey sen de böyle böyle demiştin. İşte bak sen onda dilini tutsan, O diline sahip çıksan, o anda makbul bir söz söylesen, makbul söz ne demek? Yani ortamı bozuştun ya, hani ortamı geçiştirmek, idare etmek, konuyu kapatmak ya da orada bir sıkıntılı bir iş varsa bir şekilde de olsa o konuyu örtmek için örtbas olsun. Hani konu kapansın, uzamasın diye ne olursa olsun. İşin sonunda kavga olacaksa, cinayet çıkacaksa kardeşim, işte bunu orada makbul söz. Gerekirse kardeşim orada ufak da olsa bir yalan söyleyebilirsin. Niye? Şimdi orada kan dökülecekse, cinayet çıkacaksa olmaz. Dinimizde ne var? Küskünlerin arasını barıştırmak için yalan söyleyebilirsin var. Savaşta yalan söyleyebilirsin. Bak doktorun hastasına söylediği yalan da var. He. Böyle meselelerde bile yalan söylemek caizken sen kalkıp o anda ağızdan çıkacak herhangi bir ters kelime sonucunda belki de kan davası olacak. Nice kan davaları var. 80 sene, 100 sene süren yüzlerce insan ölmüş. Sen ne yapacaksın? O iki kan davalıyı barıştırmak için gerekirse kardeşim iki tarafa da yalan söyleyeceksin. Tabii. Ama öyle bir ayarlı yalan söyle kardeşim. Yani sonra adamlar karşı karşıya geldiği zaman sen bana böyle dedin mi? Yo. Sen bana yo. Ulan senin ben bir daha deyip birbirine girmesinler. Ayarlı. Ölçüsünü yaparak. Anladın mı kıymetli kardeşim? Ondan sonra bir kimseyle bozuşursan dilini tut ve makbul olan sözü söyle. Önce düşün, sonra söze giriş. Bak, önce düşün. Çünkü söz ağızdan çıktıktan sonra o laf geri girmiyor. Bak şimdi ben burada mesela bir patavatsızlık yapsam. Mesela ne bileyim. Sonuçta sinirli adamız. Allah Celle Celaluhu bizden bu siniri alsın. Amin. Ne yapalım? Allah Celle Celaluhu bizim bu ahlakımız düzelsin. Mesela bazen burada sinirlendiğim zaman ağzımızdan böyle bir laf çıkıyor. Yani küfür etmiyoruz kimseye de kardeşim. Ama bir bakıyoruz lafı nerelere çekiyorlar. Ya işte söylemek istediğimiz aslında o olmuyor. Ama bakıyorsun kardeşim lafımızı alıyorlar, eviriyorlar, çeviriyorlar. Ne hale getiriyor. He, ne oldu şimdi? Ne diyorsun? Hüseyin, iki düşün, bir konuş. Sen önce düşün, sonra söze giriş. Sinirlendiğin zaman, en sinirli anda bile birkaç saniye düşünsen bak, birkaç saniye. Allah Celle Celaluhu insanlara o hafızayı, o aklı vermiş. İnsan birkaç saniye içinde bile mesela belki de aklına yüzlerce şey geliyor. Oluyor, herkes bunu yaşıyor. Hani insan korkunca da hani hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Anladın mı meseleyi? He, önce düşüneceksin, sonra söze girişeceksin. Bir düşün, bir tart. Ben bunu söylerim ama acaba sıkıntı olur mu? Karşımdakini kırar mıyım? Karşımdakini döker miyim? Kırıp döktün, kalp kırıldı, ne oldu? Söz yerine gelmez. Belki de o sözden kavga çıkar. Cinayet çıkar kardeşim. Allah Allah. Nice sözler var. Ya adamın Yanlışlıkla bile bazen ağzından bir şey olsa, gaf olsa adam zaten olay oluyor yani. Gaf ya olur kardeşim. İnsanlık bu. Adam belki o anda bir boşluğa geldi. Ne bileyim nazar oldu, bir şey oldu. Ya bazen bize de oluyor. Burada ya konuşamıyorum arkadaş. İki kelime bir araya getiremiyorum ya. Allah ağzımda kalıyor. Ayet okuyacağız, ayet okuyamıyoruz. Bildiğim, ezbere bildiğim ayeti okuyamıyorum burada. Yok, dönmüyor dilim. İşte ne oluyor kardeşim? Nazar da oluyor. Ağzın böyle birbirine dolanıyor. He, sen ne yapacaksın? Düşüneceksin, sonra konuşacaksın. Herkesin değerini ve layık olduğu hürmeti muhafaza eyle. Bak şimdi. Sen herkesin değerini ve layık olduğu hürmeti muhafaza edeceksin kardeşim. Bir şeyleri muhafaza etmek istiyorsan kardeşim, insanların gözüne girmek için yalakalık yapmayacaksın. Senin insanların içinde bir değerin, bir hürmetin varsa kardeşim, tamam mı? Onu muhafaza etmek için kardeşim edebinle takılacaksın. Mesela adamlar diyor ki, sana gelmiş diyor ki ya senin şu huyundan dolayı seni çok seviyorum. He. Tabi bak riya asla. Bu meselede riyadan bahsetmiyoruz. Desinler görsünlerden bahsetmiyoruz. Müslüman ahlakından yürüyoruz. Sen ne diyeceksin? Ha elhamdülillah tamam ben bu huyumu muhafaza edeyim. Mesela adam ne diyor? Ya işte senin bu hani böyle tatlı dilin ya da böyle bir işte hemen sinirlenmemen ya da böyle işte çabuk barışman, çabuk kaynaşman benim çok hoşuma gidiyor maşallah ya. Böyle bu yüzden sana hürmet ediyorum. İşte sen ne yapacaksın? O huyunu, o ahvalini muhafaza edeceksin. Muhafaza edeceksin ki insanlar sana hürmet etmeye devam etsin. Layık olduğun hürmeti anca öyle bulursun. Yoksa kardeşim mesela insanlar seni niye seviyor? İşte çok tatlı dilli diye sever değil mi? Mesela çok tatlı konuşuyorsun. Ha, ama bakıyorsun belli bir şeyden sonra ağzının yayları kaçmış. Artık ağzı böyle bam güm konuşuyorsun. Ne olur o zaman? İnsanların gözündeki hürmetin düşer. Sen ne yapacaksın? Bir kendine gel hemen estağfurullah de. Hemen estağfurullah de, ahvalini düzelt. Ama insanlar desinler görsünler diye değil. Niyetini düzelteceksin. Tashihi niyet yapacaksın. Ya Rabbi ben senin rızan için niyetimi düzeltiyorum. Ya Rabbi ahlakımı düzeltiyorum. Ben bu yolda gidiyordum, boşluğa düştüm. Ya Rabbi beni affeyle diyeceksin. Kaldığın yerden devam edeceksin. Kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli meseleler.